Abi bu olmayınca biz evde nasıl yapacağız acaba? Her yerim bozuldu.
I see the crystal rain.
Selam arkadaşlar, bugün Sinemlere zengin akşam yemeği yemeye gidiyorum. Evi öyle bir yerde ki ne otobüs ne minibüs. Yani gidiyor ama yine yürüme mesafesi oluyor. Dedim onu otobüse minibüse bineceğime, dolandıracağıma kendimi direkt yürüyerek giderim, daha mantıklı dedim. Şansıma o kadar rüzgarlı bir gün var ki. Karşı tarafta da arabada saçma sapan çocuklar var. Karşı tarafa geçeyim de bari. Arkadaşlar geldim sonunda. O rüzgardan kurtuldum şimdi. Sinemler için. Ben ikinci kata geldim ama. Nerede bu kız? Beni beklemiyor kapıda. Hayır, çekeceğim.
Kanka bak üstüm kötü, çekme şu an. Ne ablası? Annem açık ya şu an olmaz.
Tamam.
Hoş geldin.
Al şunu da, kolum ağrıdı. Arkadaşlar Sinem'le date yapıyoruz. Makyaj yapıyor. <laughs> O makyaj yapıyor bakın şimdi.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Beğendiyseniz <laughs> beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Annem kapattı, sen kapattı. Kanka dolabımızın içinde çekme ya.
Beğendiyseniz.
Abi özel alan. Mahremiyet.
Kanki makyaj malzemesi var orada, ne olacak? Ay sen de çok abartıyorsun.
Kanka bir git ya. Bir git.
Sanki Oscar ödüllerine çıkacak bir videomuz yani, değil mi? Ne olacak?
Bir git şuradan.
Tamam, rimelini sürüp kapatacağım.
Kanka vallahi kapat.
Arkadaşlar şimdi Sinem'le ay çok kekeledim, dur. Sinem'le beraber uçak bileti bakıyoruz arkadaşlar. Mısır'a gideceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Buradan Sinem'in tabletinden fiyatlara falan bakıyoruz. Böyle bir hayalimiz var. Bakalım inşallah. Mart'ta gideceğiz.
Mart'ın bir de Ramazan gelmeden gidelim o zaman. 19'unda Ramazan. Yani bizim 10'unda 9'unda falan gidelim mesela. 9'unda pazartesi gidelim mi?
Ramazan'da orada olsak ne olacak ki?
Oruç tutamayız. Ben tutmam valla.
Ay bir de o sıcakta, evet.
Kim tutacak kanka, bir de gezeceğiz o kadar.
Doğru.
9'u diyelim mi bir Mart'ın?
Tamam. 9 Mart.
Gidiş 9, dönüş 1, 2, 3 çekiyorsun şu an.
Arkadaşlar bu oteli beğendik şimdi. Otel bakıyoruz.
Biraz daha geri geleyim. Kanka çok var ama ya. Bak şurayı çek.
Oradan fotoğraf çek kanka. Arkadaşlar biz bunu beğendik. Burada kalacağız.
<laughs>
Arkadaşlar tam olarak şurada kalacağız.
Ay. Bu ne kanka, şaka gibi.
Kanka çok kötü, bu ne? Bence bu var ya fake. Yani bu gerçek olamaz kanka.
Bence de, ya da kanka eğer o fiyata bu gerçekten diğer yer fake büyük ihtimalle.
Aynen. Arkadaşlar yorumlarınızı belirtin lütfen.
Daha önce Mısır'a giden varsa tavsiye de verebilir yorumlarda.
<laughs> Aynen. Açıl artık.
Değil mi?
Aynen, bugün evden çıkarken de videoya başladım abi.
He.
Buraya gelene kadar çektim. Burada da biraz çektim böyle.
Bu,
Benim şu an...
Saçlarım görünüyor mu?
Hayır.
Görünmese çekebilirsin beni.
bu iş nereden aklına geldi senin böyle?
Ben liseye giderken böyle vlog falan izliyordum YouTube'dan. Üniversiteye giderken böyle vloglayıp böyle atmak istiyordum. Ondan sonra bir arkadaşımla beraber başladık hatta.
He.
O da çekiyordu, ben de çektim falan böyle. Ondan sonra o bıraktı tabii de ben devam ediyorum hala şu an.
Güzel kızım, iyi bir durum yani. Güzel böyle yani bu gibi şeyler de hem insan kendini yetiştirir hem de kendi tecrübe edinir. Güzel yani.
Aynen, evet.
Ben de kızlara bugün havuç tortu yaptım.
Bırakma.
Yapıyorum arkadaşlar. Çok marifetli bir kızımdır.
Kanka çok heyecan yaptım ben.
<laughs> Çok marifetli bir kızımdır arkadaşlar.
Yaptığı tek şey üstüne fındık dökmek. <laughs>
Sunum sunum.
Kime?
Kime?
Bana.
Karabibere. Arkadaşlar romantik akşam yemeğini hazırladım teyzeciğime. Bizlere afiyet olsun. Sizler de lütfen beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz lütfen abone olun. Teşekkür ederim. Sizleri seviyoruz. Eğer siz de bu yemekten yemek istiyorsanız yorumlara iki tane arkadaşınızı etiketleyin ve bu yemekten yeme şansı kazanın.
Arkadaşlar şimdi Sinem mumumuzu da yaktı. Aslında bu zengin akşam yemeği olacaktı ama bence romantik akşam yemeği oldu. Şuna bakın. <laughs> Şimdi biz sabahtan beri açız, Sinem kahvaltı bile yapmamış. Şimdi bunları gömmeye oturuyoruz. Bye. Arkadaşlar şimdi 2 saattir fotoğraf çekmenin ardından yemeklerimizi yemeye başlayacağız. Ne çorbasıydı bu?
Tarhana.
Tarhana çorbası, pilav, salata, patates, havuç tarator, kabak tatlısı, köfte, bamya, daha ne olsun ve Sinem.
Ve ben. Ve ben arkadaşlar.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar yemek tadımı yapıyoruz. Öncelikle şöyle
Bardağımız var mı anne?
birazcık havuç tarator yiyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar benim göstersene. Feyza fakir kolası almış, L kola arkadaşlar. Reklam.
L kola değil, kola turka.
Ne oluyor bu?
Bildiğin kola turka.
Ha, helal olduğu için.
Boykot olduğu için Coca-Cola almadım.
Ben de sandım ki Feyza cebinden kısıyor Mısır'a gitmek için.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorum. Feyza bana şey almış. Ananas almış. Bir de yemek yemem için kap almış. Yani teşekkür ederim kendisine. İyi ki varsın.
Rica ederim.
Öyle.
İyi ki varım bence de. Köfteyi ayıramadım şu an.
Kanka çok iyi olmamış mı köfte? Hayatında hiç böyle köfte yedin mi, doğru söyle.
Çok güzel olmuş.
Kanka yemedin. Yalan atma. <laughs>
Arkadaşlar bu da böyle biliyor musunuz? Kanka yalan atma. Bence normal köfte yani.
Kanka hayatında böyle köfte yemiş olman imkansız. Bak.
Neyden yaptınız? At eti mi? <laughs> Ha?
Kanka bak imkansız yani. Parmak basarım kanka. Böyle köfte yememişsindir.
Peki neden öyle söyledin?
Çünkü annemin köfteleri aşırı güzel.
Arkadaşlar yemeğimiz bitti. Şimdi Sinem sofrayı topluyor.
Kalk da sen de yardım et tatlım.
Ben misafirim. Berin abla ellerine sağlık. Kabak tatlısı da çok güzel olmuş.
Annem de zaten o videodan sonra rica ederim tatlım der.
Bayıldım. Bayıldım. Su bile lezzetliydi arkadaşlar. O derece. Sinem'in evi arkadaşlar. Burada da ben varım. Sinem geldi.
Hacı olmaz.
Koy kanka. Koy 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 koy. Yukarıdan dökme.
Köpüklü köpüklü. Söyle baba, söyle sen.
Ya ben köpüklü köpüklü çekinmiyorum.
Arkadaşlar bu taktik. Köpüklü olması taktiği.
Ben adam hacı olmaz dedim gel.
Sinemciğim bize kahvemizi yaptı arkadaşlar. Böyle bir
Afiyet olsun bize.
afiyet olsun. Şu an böyle bir ortamımız var. Ve Mısır seyahatimiz için bir şeyler araştıracağız şimdi. Arkadaşlar biz şimdi buradan <laughs> diyoruz ki şöyle şeyler alalım. İşte mesela Musa Dağı turu var mesela. Şehir turu var 25 dolara. Tekne turu var 45 dolara. Bunlara bakıyoruz. Şuna gidelim, buna gitmeyelim. <laughs> Ve bu Sinem. Arkadaşlar Çok güzel güldük, eğlendik. Bir sürü uçak bileti baktık. Sanırım Allah'ın izniyle 28 Şubat'ta gidiyoruz Kahire'ye. Sinem annesi babasını uğurluyor şu an. Benim şalım niye böyle oldu ya? Bu arada Sinem'in 14 yaşındaki kuzeni de gelecek bizimle. O da gelecek şimdi buraya. Üçümüz plan yapacağız. Sinem de şurada kapı.
Ya kanka ne yapıyorsun ya? Yeter. Arkadaşlar yeter.
Çok tatlı bu kız ya. Esin de bir gelemedi. Esin gel artık. Sonunda Esin geliyor arkadaşlar. 14 yaşındaki.
Bizim daha çok mutlu bir haberimiz var. Babam dedi ki yani. Annen izin verdi mi? Annemle daha ben başka birini buldum zaten.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Kanka çek Esin'i.
Esin de geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar Esin benim kuzenim. 14 yaşında. Türkiye birincisi oldu LGS'de. Gerçekten devletten böyle ay Esin pardon. Devlet Esin'i böyle şey yaptı. Madalya falan verdi, kupa verdi. Arkadaşlar şu an kamera açıkken konuşamıyoruz. Ama kamera kapalıyken o kadar gülüyoruz, eğleniyoruz ki size anlatamam.
Çok gülüyoruz inanın.
Alışacaksın. Alışacaksın. Ben alıştım.
Pium.
Arkadaşlar Mısır'a gideceğim. Arkadaşlarımla beraber. Oturduk, plan yaptık. Şimdi ben eve gidiyorum. Babam gelmiş aşağıda bekliyor. Her şey için teşekkür ederim Sinoş'um.
Rica ederim arkadaşlar. Ben de öpeyim.
Esin de bizimle beraber Mısır'a gelecek. Üçümüzün Mısır'a gitme hayali var. Mısır vlogda da göreceksiniz.
Mısır'a gidersek bir vlog.
Görüşürüz. Sinem elini kapat şimdi kameraya.
Pium. Kanka harbiden yeter artık ya. <laughs> Yeter artık.
Kanka çok güzelsin.
Yeter. Teşekkür ederim. Bir kadar da minnoşsun. Teşekkür ederim.
Evet.